Merhabalar, iyi seyirler dilerim. Bugün biraz doğa gezisi yaptık ve çok güzel nimetler gördük. Şimdi burada gördüğümüz kekik. Bilyeli kekik de derlermiş. Bembeyaz çiçekleri ve harika kokusuyla kekik topluyoruz. Kekiğin faydaları saymakla bitmez. Çayı, yağı kullanılır. Soğuk algınlığına birebirdir. Yemeklerde de baharat olarak çok güzel bir aroma verir. Hatta nane limonun içine de karıştırıyorum. Soğuk algınlığına da çok faydalı oluyor. Direkt çayını da severek tüketiyoruz. Birçok yemekte de kullanırım. Evet, elimde gördüğünüz bir demet kekik. Böyle çiçeklisini ilk defa görüyorum. Çok güzel kokuyor ve çok güzel görünüyor. Bu gördüğünüzde bir çeşit adaçayı. Öncelerinde aktarlarda satılan sık gördüğümüz adaçayını biliyordum. Bunu bilmiyordum. Çalba da diyorlar. Ya da biraz daha irisine koca çay da diyorlar buralarda. Bunu Seydikemer ilçesinde topluyoruz. Biraz yüksek yerlerinde, yayla sayılabilecek yerde. Muğla iline bağlı. Adaçayında çok güzel bir antibiyotik. Gargarası da boğaza çok faydalı. Adaçayının hemen yanında bir kök kekik görüyoruz yine. Bembeyaz çiçekleriyle, muhteşem kokusuyla toplamaya devam ediyoruz. Her kopardığımız dalda daha da bir keskin koku veriyor.
Burada gördüğünüzde yayla kekiği. Yine kekiğin bir çeşidi. Evet, şimdi bir barbun tar- barbunya tarlasındayız. Bu görmüş olduklarınız barbunyalar. Evet, kızaranları görüyorsunuz. Daha yeni toplanmış. Ee, o yüzden kızaran az. Bunlar yeni kızaranlar, tekrar toplanacaklar. Gördüğünüz gibi kızarmışlar ve çok güzel görünüyorlar. Harika bir yeşil manzara. Ve toprak gerçekten Aşık Veysel'in dediği gibi benim sadık yarım kara topraktır. İlgilenildiğinde size bin katını veriyor. Evet, bu gördüğünüz sarı çiçekler ne acaba? Ben ilk defa çiçekli halini görüyorum. Dereotuymuş. Hatta başta ikilemde kaldım. Ve tadına baktım, gerçekten dereotu. Çok güzel görünüyorlar sarı çiçekleriyle. Barbunya tarlasının hemen sonunda, yanında gördüğünüz gibi zeytin tarlası. Zeytinler belli aralıklarla birbirlerini sıkıştırmayacak, aralarından geçilebilecek ve birbirinin büyümesini engellemeyecek şekilde belirli belirli uzaklıklarla dikilmişler. Araların sıra halindeler ve aralarında da iki taraftan da boşluklar var. Dört bir tarafında boşluk var hatta. Kahvaltı sofralarımızı süsleyen, yemeklerimize lezzet katan o muhteşem zeytin bitkisinden elde edilen zeytinyağının bahçesi ve zeytin ağaçları, kızarmış barbunyalar, barbunya tarlasına bir de zeytin e, bahçesinden görünüşü gördüğünüz gibi dereotu sarı çiçekleriyle ve burada bir asma bahçesi var. İnsan boyunun rahatlıkça girebileceği bir ölçüde hazırlanmış ve üzümlerin rahatlıkla toplanabileceği bir yükseklikte yapılmış bağ. Üzümler henüz goruk halinde. Bu şekilde goruk halinde yemeği de çok severim. Ve goruk ekşisi de yapılır. Hatta bamya yemeklerinde direkt bu şekilde suyunu çıkarıp kullanıyorum. Gayet güzel oluyor. Çevreye şöyle bir göz atalım. İlerlerde çam ağaçları, orman, bazı yerlerde yer yer tarlalar sürülmüş, harmanlar kaldırılmış. Evet, daha çok bilinen, hatta benim bir zamanlar tek bildiğim adaçayı kısa bir zaman önce toplanmış, yeniden filiz verip büyüyenleri şimdi biz topluyoruz. Adaçayı doğal bir antibiyotik. Gargarası da boğaz ağrıları için önerilir. Güzel bir bitki çayı. Kendine has keskin kokusu olan çok güzel bir bitki.
Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.